Ben burada altı atmışsınız.
Ben üstüne mi atayım altına mı?
Dolayısıyla orada üstte, burada altı atayım ben.
O zaman ben bunu üste atıyorum. Tamam.
Şimdi konuda alakalı sizin. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, bugün Yıldırım Yapı A Ş ve S T Y X Yazılım A Ş ile birlikte Atılım Üniversitemizin işbirliğinde kurulan TEKMER'in onayını vermiş ve belgesini imzalamış bulunuyoruz. KOSGEB olarak özellikle teknoloji tabanlı iş fikirlerinin ülkemizde kıymetli startuplara dönüşmesi ve kısa sürede değeri yüksek şirketlerin bu teknoloji merkezleri önemsediğimiz özel sektör firmalarının bu yapıya ilgi göstermeleri ve Yıldırım Yapı A Ş ve S T Y X Yazılım A Ş'nin de işbirliğiyle bu TEKMER'i kuruyor olmamızı mutlulukla buradan deklar etmek istiyorum. Biz özellikle teknoloji merkezlerini şehir merkezlerinde girişimcilerimizin, startuplarımızın daha kolaylıkla ulaşabilecekleri, sosyal mekanlara yakın, günlük sosyal yaşamın merkezinde olan mekanlarda kurulmasını önemsediğimizi ifade etmek isterim. Buralar klasik bir işletme olmanın ötesinde özellikle belirli sektörlerde, geleceğin sektörlerinde, örneğin yazılım gibi, dijitalleşme gibi, medikal gibi, havacılık, uzay gibi sektörlerde katma değeri yüksek startupların kurulmasına zemin oluşturacak birer mekanlar olmasını arz ediyoruz. Dolayısıyla bir diğer önemsediğimiz konu da e, Bu tür yapıları sadece üniversitelerimizin değil, üniversitelerimiz işbirliğiyle özellikle sektöründe öncü olan, uzman olan, önemli yere sahip olan büyük ölçekli e, firmalarımızın bu işe ilgi göstermesi e, bizi mutlu ediyor. Bugün e, özel sektör ağırlıklı olan ilk tekmerimizi e, kurmuş bulunuyoruz. Şu an KOSGEB'in gündeminde değerlendirme süreci bitmek üzere olan yaklaşık otuz tane daha firma var. E, biz bundan sonra da e, özellikle kendi startup girişimcilik ekosistemini kurmak ve geliştirmek isteyen özel sektör firmalarımızın KOSGEB'in TEKMER Teknoloji Merkezi yapısını e, incelemeleri, bunlara müracaat etmelerini e, arzu ediyoruz. İlerleyen dönemlerde farklı şehirlerde de, farklı sektörlerde de e, TEKMER yapılarını görmek istiyoruz. Ülkemizin her ilinde, hatta özellikle büyük ilçelerinde e, iş fikri olan e, girişimci adaylarımıza bu mekanların sunularak, e, hizmete açılarak hem nitelikli istihdamın teşvik edilmesi hem de ülkemizin geleceği olan, teknoloji düzeyi yüksek olan, katma değeri yüksek olan startuplarımızın buralarda yetişmesini ve dünya pazarlarına açılmasını arzu ediyoruz. Tam da bu noktada bugün e, kurulmuş olan e, teknoloji merkezinin özellikle yazılım, e, elektrik, elektronik, dijitalleşme, e, bilişim teknolojileri, robotik, e, savunma, e, sanayi ve havacılık, medikal sektörlerinde faaliyet gösterecek olması da bizi mutlu ediyor. Özellikle kendi sektöründe önemli yere sahip olan e, Yıldırım e, Yapı'nın, S T Y X yazılımın, e, ticari tecrübelerinin, mentörlük ve danışmanlıklarının bu kurulacak TEKMER'de yer alan, yer alacak e, teknoloji tabanlı startup firmalarına aktarılması, bu startup firmalarının buralardan büyümesi, dünya pazarlarına açılması, e, ülkemizin ticari e, performansına katkı sağlaması açısından da e, önemsediğimizi ifade etmek isterim. Bu yapı Ankara merkezli olacak. E, yaklaşık KOSGEB olarak da bu yapıda yer alan, bu mekanda yer alacak olan girişimcilerimize hem girişimcilik destekleri hem KOSGEB'in diğer yatırım, üretim destekleri, pazarlama, ihracat destekleri gibi diğer destek programlarından yararlandıracağız. Hem de bu yapıların Ortak kullanım alanları, içerisinde teknoloji transfer ofisi hizmeti verecek, danışmanlık, mentörlük, yatırımcı, girişimci buluşması gibi faaliyetlerine yaklaşık üç milyona kadar da bir KOSGEB desteği olacağını ifade etmek istiyorum. Tabii burada özellikle bu yapıların sürdürülebilir olması bizim için önemli. Yine bu yapılarda KOSGEB'in birer temsilciliği olacak ki burada bulunan firmalarımızın KOSGEB'le iletişimini daha yakınlaştıracak, onları KOSGEB destek programları konusunda bilgilendirecek, yönlendirecek, onlara yine KOSGEB'in e, tecrübelerini aktaracak, mentörlük ve danışmanlık e, hizmetleri verecek bir KOSGEB temsilcisinin de bulundurulmasını e, önemsiyoruz. Yine bu yapılarda startup firmalarının yatırımcı ihtiyacı olduğunda, fon ihtiyacı olduğunda buralarda kurulacak e, risk sermayesi fonları gibi e, fonların da yine bu ekosistemin gelişmesine, büyümesine önemli katkılar sunacağını e, düşünüyorum. Ben bu çerçevede özellikle bu TEKMER'in kurulmasında e, çok ciddi gayreti olan, e, motivasyonu olan, isteği olan Yıldırım Yapı A Ş'nin ve S T Y X Yazılım A Ş'nin değerli yöneticilerine, Zafer Bey'e ve Ali Yücelen Bey'e, Atılım Üniversitemize ve şu an aramızda olan Atılım Üniversitesi Rektör Yardımcımıza ben şükranlarımı arz ediyorum. KOSGEB işbirliğiyle özellikle başka bir ifadeyle de üniversite burada, sanayi burada, kamu burada, üniversite, sanayi, kamu işbirliğiyle bu yapının ülkemiz girişimcilik ve startup ekosistemine önemli katkılar sunacağı ümidiyle saygılar sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun Sayın Başkanım. Burada öncelikle Yıldırım Grup Yönetim Kurulu Başkanı olarak e, Cevahir Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Buradaki sürecin hızlı işlemesi, bize yön göstermesi ve yine e, <clears throat> Yıldırım Grup bünyesinde olan Yıldırım Kule'de açılacak Tekmer'in şirketimiz adına, şahsım adına çok önemli, çok heyecan verici olduğu, e, Ali Başkanımla beraber bu yola ilk girdiğimiz zaman ilk önceliğimiz gençlerin önünü açabilmek, yeni fikirlere değer verebilmek, startup, startupları destekleyebilmek, e, buradaki gençlerimizin bizlerle iç içe olarak e, Sayın Başkanımızın söylediği gibi öncelikle kamu, e, Atılım Üniversitesi ve bizlerle beraber olarak nice baş, e, başarılara imza atacaklarına inancım tamdır. Atılım Üniversitesi'nde, Serkan Hocam nezdinde Atılım Üniversitesi'ne de çok teşekkür ediyoruz. E, Sayın Başkanım çok güzel özetlediği için e, daha üstüne bir kelime söylemeye gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Öncelikle ben de hayırlı olsun dileklerimi bütün taraflara ve bu aslında ilk olan Türkiye'de e, bu kuruluşa emeği geçenlere e, iletmek istiyorum. Sayın Başkanımın inancıyla, bize desteğiyle burada katkısı hepimizden fazla. Kendisine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu bir ilk. Türkiye'de ilk defa özel sektör teknoloji geliştirme merkezi açıyor. Bu ilk olması yanında aslında birçok başlangıcı da beraberinde getiriyor. Sadece teknoloji geliştirme merkezi olarak ilk değil. Anadolu'da mesela iş adamlarının veya Anadolu'da e, girişimlere, startuplara yatırım yapmak isteyen iş adamlarının Anadolu girişimcileri bulabilecekleri bir merkez ilk defa Ankara'da inşa ediliyor. Bunun önemi e, aslında biraz da şurada. Biliyorsunuz e, bizim Anadolu'daki girişimci gençlerimiz yapmış oldukları çalışmaları, üretmiş oldukları ürünleri veya fikirlerini e, geliştirmek adına, destek bulmak adına İstanbul'a gitmek zorunda kalıyorlardı. Bunun ekosistemi İstanbul'da oluşmuştu. Ama artık Ankara'da bizim Anadolu'nun her yerinden gelecek olan girişimcilere hitap edecek bir ekosistem oluşturma e, gayretimizle en azından onları, girişimcileri yatırımcılarla buluşturma imkanımız olacak diye e, hepimiz e, bu oluşumdan çok mutluyuz. Burada Atılım Üniversitesi'nin payı çok büyük. Ben Atılım Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz Atılım Üniversitesi bir vakıf üniversitesi, bir özel üniversite. Ama bu girişimiyle Anadolu'daki her üniversitede okuyan veya belki imkansızlıklardan dolayı üniversiteye gidemeyen, yenilikçi fikirleri olan arkadaşlarımızı hem bu yenilikçi fikirlerini geliştirmek adına hem de onların bu fikirlerini geliştirmek için yatırımcılarla buluşturmak adına çok büyük bir adıma vesile oldular. Ben e, Atılım Üniversitesi'ne isimleri gibi yapmış oldukları bu atılımdan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca KOSGEB'imiz biliyorsunuz Anadolu'daki ekonomimizin kılcal damarları olan KOBİ'lere destek adına özellikle son yıllarda çok büyük bir atılım içerisinde, çok büyük bir mücadele içerisinde. Neden kılcal damarları? Üretimde ve ülkemiz ekonomisindeki katma değerin <clears throat> tabana yayılması, gelir dağılımındaki eşitliğin sağlanması adına KOBİ'lerimiz bizim için vazgeçilmez. Ekonomimizin büyük bir kısmını KOBİ'lerimiz oluşturuyor. Bu anlamda startuplarımızın, yeni oluşan KOBİ'lerimizin yenilikçi teknolojilerden olması, inovasyon üreterek kendilerini başlatmaları adına da bu adım bence ülkemizde e, diğer iş adamlarını da teşvik edecek olan, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde başka iş adamlarımızın da teknoloji merkezi açmak adına buraya baş, başvurmalarını teşvik edecek olan bir adım olarak nitelendiriyorum ben bu, e, bu gelişmeyi. Ve KOSGEB'imizin, yenilikler zordur. Bu yeniliğe Cesaretle ve iş adamlarına, üniversitelerine güvenerek başlamış olayı olmasından dolayı da ayrıca acizane tebrik etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın. İnşallah ekonomimizde hem verimliliği sağlayan hem inovatif ürünler üreten KOBİ'lerimizin buradan çıkıp ülkemiz ekonomisine katma değer üretmelerini sağlayabiliriz. Teşekkür ederiz.
Evet, ben de sözlerimi öncelikle hani bu programın oluşturulmasında, yeni bu program modelinin oluşturulmasında emeği geçen herkese, KOSGEB personeline ve bizden desteklerini esirgemeyen Sayın Başkan'a, Sayın Hocama çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum üniversitemiz adına. Diğer taraftan hani bizi bu birlikteliğe, bu işbirliğine dahil eden Sayın Zafer Yıldırım'a, Sayın Ali Yücelen'e çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir aktivite alanı bir üniversite için diye düşünüyorum ben. Çünkü hani hepimizin bildiği üzere tabii ki üniversitelerin çeşitli görevleri var. Eğitim, araştırma ve topluma hizmet boyutları var. Atılım Üniversitesi'nin çeyrek asra yaklaşan bir bilgi birikimi var, akademik bilgi birikimi var. Hani biz de açıkçası bu bilgi birikimini bir şekilde topluma hizmet adına kullanmak da istiyoruz. Sadece hani pür bilim üretmek, pür Ar-Ge çıktısı üretmek değil amaç. Bir taraftan Sayın Ali Yücel'in de söylediği gibi topluma hizmet misyon, hizmet misyonu da var üniversitenin. Dolayısıyla hani bizim bu anlamda aktif rol alabileceğimiz yapılardan bir tanesi bu diye düşünüyorum. Biz bu TEKMER'le birlikte açıkçası hani özel sektörün enerjisinin akademinin bilgi birikimiyle birleşerek ülkemiz adına katma değeri yüksek teknolojiler, fikirler üretileceğini düşünüyoruz. Girişimcilik ekosistemine deki en önemli paydaşlardan bir tanesi tabii ki üniversiteler. Teknoloji transfer ofislerinin kurulmasıyla birlikte burada daha önemli bir yere sahip oldu üniversiteler. Ki nitekim teknoloji transfer ofislerinin modellerinden bir tanesi girişimcilik üzerinedir. Atılım Üniversitesi de bu konuda oldukça aktif üniversitelerden bir tanesi. Sayın Başkanımın saydığı TEKMER'in ilgi alanlarından olan yazılım, elektronik haberleşme, savunma sistemleri aslında Atılım Üniversitesi'nin de söz sahibi olduğu, bilgi ürettiği, araştırmalar yaptığı, savunma sanayili projeler yürüttüğü alanlar. Dolayısıyla biz de hani bir mühendislik araştırma eğitim odaklı bir üniversite olarak buralara önemli katkılar vereceğiz diye düşünüyorum. Tekrardan emeği geçen herkese, Sayın Başkanıma, Sayın Zafer Yıldırım'a, Sayın Ali Yücelen'e, KOSGEB'in değerli personeline çok teşekkürlerimi iletiyorum üniversitemiz adına. Hayırlı olması dileğiyle.
Tamamdır.